Bir kadı nasıl yetişir hocam Osmanlı'da?
Şimdi e, Osmanlı'da bir e, kimsenin kadı olabilmesi için e, öncelikle ilk mektepten sonra dediğimiz gibi eğer e, klasik dönemde ise medrese eğitimini alması lazım. Medrese eğitimi malumunuz direkt olarak e, insanı e, yüksek öğrenime e, ulaştıran bir eğitim sistemi. Şimdiki gibi işte lise, ilkokul vesaire gibi değil de e, direkt e, ulaştırabilecek bir sistem. Klasik dönemden bahsediyorum.
Hı hı.
Diğer türlü e, mektep, rüştiye, idadi ve medreseden mezun olacak. Bunun için özel medreseler vardır. Bunlara medresetül kuzat derler. E, Osmanlı'da e, bunları tayin edebilecek bu okulun baş müderrisi kıvamında bir zat vardır. Bunlara kazasker denir. Anadolu ve Rumeli kazaskerliği diye ikiye ayrılır bu makam. E, bunlar dediğimiz gibi hem askeri bağlamda e, hakimlik yapabilecek, yani hem askeri rütbeye sahip hem de hakimlik sıfatına haiz insanlardır. Dolayısıyla e, Osmanlı'nın bazı dönemlerinde Şeyhülislam'dan daha yetkili insanlardır bunlar. Ama sonralarda e, Şeyhülislamlık makamı biraz daha ön plana çıkmış. Hatta e, kazaskeri dahi atama görevi veya kadı atama görevlerini Şeyhülislam üstlenmiştir. Bu makam sürekli gider gelir. Şeyhülislam da e, bulunduğu makam itibariyle şey, danışmanlık hizmeti gibi, avukat gibi yani. Padişah ferman yazar, yazmadan yayınlamadan önce Şeyhülislam'a kontrol için gönderir onu. Uymak zorunda değildir Şeyhülislam'ın e, fermanına. Fakat o ferman kendisine geldikten sonra e, Şeyhülislam onu denetler, padişaha arziyede bulunur. Bil umum genel itibariyle Osmanlı'da bunlar ciddiye alınmıştır. Şeyhülislam'ın sözleri üzerine hareket edilmiştir. Bu konuda e, çok tatlı da e, ifadeler var. Yani bazı hadiselere şahit oluyoruz. Tarih kitaplarında da bizzat geçiyor. E, çok güzel böyle atışmalar, nazirelere şahit olmuş oluyoruz. Tabi burada e, ilginçtir. E, mesela Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri o kadar celalli bir padişah olmasına rağmen Zembilli Ali Cemali Efendi e, kendisini ava gitmesi için Edirne'ye kadar geçiriyor. Ondan sonra kendisi dönecek. Dönerken e, bir takım insanlar ellerinden kollarından bağlanmışlar. Hüküm yemişler belli yani. E, getiriliyorlar şehre doğru. Zembilli Hoca soruyor bunların hali nedir ne değildir. Diyorlar ki efendim e, sultanımıza emre itaatsizlikten e, kendileri alıkoyuldular. Hüküm yediler. Diyor ki nedir suçları? Efendim bunlar diyor kumaş tüccarıymış. İpek alım satımı yaptılar. Sultanımız yasaklamıştı halbuki. Diyor ki bu yazıktır bu adamlara, böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani ipek alım satımında herhangi bir sorun yok. E bu yasaklanmaması gereken bir şey. Bir de bu adamlara tüccar diye izin verilmiş. Burada bir şeriatsızlık söz konusu. Uyarılması gereken bir şey. Hemen gidiyor. E, atını hatta ifadelerde öyle geçiyor yani. E, atını artık böyle dolu dizgin kıra kıra gidiyor yani tabiri caizse. Çatlatacak vaziyette. Gidiyor e, Yavuz Sultan Selim Hazretleri'ne yetişiyor. Yavuz Sultan Selim Hazretleri e, Hoca Efendi siz bizi e, karşılayıp uğurlayıp geri dönmediniz mi diye. Döndüm sultanım, epey de ilerledim evime doğru ama baktım ki bir şeriatsızlık vuku buldu. Hemen size haber vermek gerekti. Nedir ne değildir olayı anlatıyor böyle böyle hadise.
Yavuz Sultan Selim Hazretleri buyuruyor ki Hoca Efendi dünyevi işlerde benim işime karışma. Unutma sen benim ahiretimle ilgilisin yani. Burada bir tehdit söz konusu. Yani ahirete tahallük eden hallerde uyar beni tamam ama dünyevi bir hadise bu benim sistemimle alakalı bir şey. Burada bana karışma. Zembilli Ali Cemali Efendi diyor ki sultanım e, ben sizin ahiretinizle meşgulüm. Evet bu da bir ahiret, e, ahiretinizle alakalı bir mevzu. Yani neticede burada bir hüküm vermişsiniz. Allahü Teala'dan bu konuda yırtamazsınız yani tabiri caizse. Haksızlık ediyorsunuz adamlara. Kumaş satma konusunda, ipek satma konusunda bir sıkıntı var mı? Yok. E, genel izin vermişsiniz. Tüccar bu adamlar. E ondan sonra bir vesileyle yasaklamışsınız. O ferman bunlara ulaştı mı ulaşmadı mı belli değil. E neye göre hükmettiniz yani? Varsa bir suçları tespit de ettiyseniz verirsin kadıya, şikayet edersin. Sen de gelirsin davacı olarak vesaire görürsünüz davanızı yani. Direkt hüküm ne sebeple? Hoca benim dünya işime karışma diye tekrar bir uyarı geliyor. Zembilli Ali Cemal Efendi diyor ki e, sultanım bu işi ya düzeltirsiniz ya e, yeri gelir ben de bu makamdan istifa eder çeker giderim yani. Selam bile vermeden ayrıldı diyor. Yani tehdidi hani reste rest derler ya.
Hı hı.
Selam bile vermeden döndü ayrıldı gitti. Yavuz Sultan Selim ifadede çok ilginçtir. Kıpkırmızı oldu. Artık diyor böyle hani sinirden bir insanın gözü böyle şey olur ya o hale büründü. Eli kılıcına gitti durdu diyor tekrar. Devam edelim dedi diyor. Gittiler Edirne'ye kadar. <clears throat> Edirne'de oturdular. Katip yaz dedi diyor. Fermanı Hümayun'umdur. Dediler ki tamam Zembilli Hoca. Yani gitti kafaya.
Gitti.
Yazıyor. E, kıymetli işte alim, faziletli zat şöyle böyle bir metiye bildiğiniz gibi değil. Diyor ki efendim e, dünyevi ve uhrevi işlerde şeriatın dışına çıkmak, adaletin dışına çıkmamam için bu denli gayret gösterdiğiniz için, canınızı hiçe saydığınız için hürmetimi e, ifade ediyorum. Sizlere e, hediye olarak da Şeyhülislamlık makamı yanında Anadolu ve Rumeli Kazaskerliği makamında ihsan ediyorum. Eğer bunları kabul buyurursanız memnun edersiniz beni diye yazıyor kendisine. Çok güzel de hediyelerle beraber yolluyor. İşte bu, budur Osmanlı'nın adalete e, vermiş olduğu şey. Hakikaten çok önemli. İşte Şeyhülislamlık makamı da böyle bir şey. Yani normalde karışmaz ama çok karıştığını görüyoruz yani. Tabi hayır bağlamında, eğer şer bağlamındaysa bu da ortaya çıkarsa Şeyhülislam dahi katledilmiştir. Osmanlı'da üç tane örneğini görüyoruz bunların yani.
Üç tane.
Üç Şeyhülislam katledilmiştir. Bunlardan birisi Sultan Ahmet döneminde. E, Seyit Efendi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Kendisi şeye karışıyor. Devlet işlerine çok ciddi bağlamda karışıyor. Hatta hükümete dediğimiz gibi böyle bir ayaklanma ifadeleri söz konusu. Kendisi idam ediliyor. İkincisi Sultan Murat dönemindedir. Ahizade Hüseyin Efendi. Kendisi oğlu İstanbul kadısıydı. Oğluyla beraber idam ediliyor. Bunun da e, Sultan Murat'a bizzat dediği var yani. Saltanata seni layık değil aslında falancayı layık görür onu da çıkartırız. Bu ciddi bir laftır.
Tehdit.
Ciddi bir laftır ve ciddi bir tehdittir yani. Çünkü e, olası bir iç karışıklıktaki Sultan Murat dönemine bak- bakıyoruz. Yani hemen hemen her sene bir şey çıkıyor yani bir ayaklanma söz konusu. Dolayısıyla hemen önünün kesilmesi bağlamında. E dediğimiz gibi Nizam-ı Alem için oğluna kıyıyor. Şeyhülislam hiçbir şey değil yani.
Onun da idamı söz konusudur. Onun dışında bir de Sultan e, ikinci. Süleyman döneminde denk geliyoruz. Orada da e, aynı şekilde böyle bir devlete karşı yapılabilecek bir hamle vesilesiyle. Çünkü çok aşırı gidenler de olmuş. Bir insana makam verirseniz, e, yani bir insanı nimetle taltif ederseniz onun zıttı da işte biraz ağır oluyor, kötü oluyor. Ama Osmanlılar'da da yani böyle öldürülen, katledilen Şeyhülislamlar veya paşalar dediğimiz gibi böyle bir rahatsız olma veya bağıra çağıra işte filmlerde izlediğimiz gibi hak etmedim ben bunu falan. Hani şehzadelerde vardır bu çünkü hepsi saltanata müddaidir, hak sahibidir. Dolayısıyla bunlar bağlamında düşünülebilir. Yani böyle bir karşı çıkma. Ama paşaların birçoğuna baktığınızda evet bu suç. Ben bunu işledim, hak ettim, beni öldürebilirsiniz bağlamında. Meşhurdur Kara Ahmet herhalde hatta. E, Kubbealtı vezirlerinden. Kendisine tebliğ ediliyor. Diyor ki efendim divandan e, karar çıktı. Kelleniz işte alınacak vesaire. O zaman diyor müsaade edin iki rekat namaz kılayım bir de Yasin-i Şerif okuyayım. Ondan sonra e, bir güzelce kafamı kesiver. Yani çok ilginç bir ifadedir. Bir, bir güzelce kafamı kesersiniz. Bu ifadeler çok tatlı. İşte bu insanlar o devlet e, bilincinin şuurunda. Evet bir hata yaptım, cezası da bu, çekiyorum yani. E Osmanlı'da da kimse e, katle mahkum edilip de <clears throat> böyle aman aman yani sen isyan ettin, şöylesin böylesin, bunlar çok güzel türbeleri de defnedilirler. Çok güzel böyle bir, çünkü devlete ciddi hizmetleri var. Hataya düşmüş olabilir. İşte tövbesini de ödüyor yani cezasıyla beraber. Böyle bir şey söz konusudur.